Gerçek ve tam bağımsız haberlerin kanalı Yeni Çağ T V'den tekrar iyi akşamlar sayın seyirciler. Kerkük Kerkük programına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet e, Sayın Kızılay, bir de sizden bu uzun havanın öyküsünü dinleyelim.
Evet. Şimdi uzun hava tabii anonim bir e, söz. Onu ben e, bir makam şeyinde e, okudum. Ve ilk defa Türkmen televizyonda tamamını okuyorum.
Evet.
Çünkü bir Türk birkaç televizyonda e, bir parça olarak, yani bir kuple olarak okumuştum. Bu sefer kendi televizyonumda bunun tamamını okuyayım. Şimdi sözler <laughs> öyle zaten şey olmazsa zaten okumam.
Efendim burası da sizin televizyonunuz. <laughs> Burası da sizin televizyon. Evet.
Ee, sözlerini bir defa çok hoşuma gitmişti. Göze yar diyor, sürme çekip göze yar. Ceyran balası tekin, yaylağın düze yar. Türkmen atlısı kimin, konak ollam size yar. Küsmüşem, barışmaram, daha gelmem size yar. Oturağın diz be diz, göz tikağın göze yar. Esas bundan sonrasındaki dörtlük e, çok önemli. Dergah senden kim geçti? Kim eglendi, kim geçti? Neçe han, neçe sultan tahtın bıraktı geçti. Bu dünya bir penceredir. Her gelen baktı geçti. Gülün destesi beş paraya, onun da vakti geçti. Yar beni kül eyledi, külüme bastı geçti. Ben birkaç televizyon programında bu dörtlüyü okudum da Saddam gittikten sonra bu dünya dedim Saddam'a da kalmadı.
Evet.
Bundan sonraki Saddamlara da kalmaz.
Efendim inşallah bu işgalcilere de kalmayacak.
İnşallah ha, bu işgalcilere de kalmayacak. Yani bu şeyin de yani bir hikayesi olarak sırf ben işte anlatayım yani Kerkük'ün bir Saddam diyorduk gitsin de biraz rahatlayalım ama bilmiyorduk ki ne Saddamlar gelecek başımıza.
Gelen gideni aratıyor.
Aratır maalesef. Evet.
Sayın Kızılay, bu noktada e, şeyi sormak istiyorum size.
Evet.
Şimdi hep Kerkük türkülerinden, hoyratlarından, uzun havalarından bahsediyoruz.
Evet.
Kerkük'te başka dillerde, yani Türkçe olmayan, Türkmence oku-, okunmayan, Arapça ya da Kürtçe herhangi bir türkü, hoyrat Kerkük üzerine var mıdır?
Hayır, bir defa ne Kürt ne Arap sanatçı yok Kerkük'te doğmuş.
Hı hı.
Ben kendim bildiğim bileli görmedim bugüne kadar.
Hı hı.
Bağdat Radyosu'nda vardı işte. Türk, radyomuz açıldığı zaman Kürtçe e, neşriyat yapan Bağdat Radyosu'nda bir bölüm vardı. Orada Hasan Cezravi, Arif Cezravi diye Şamal Sahip. Bunlar hiçbiri, Arif adı da üzerinde zaten.
Cizreli gelmişler Irak'ta, işte kökenleri Türkiye'den. Arif, Hasan bunlar kardeşti. Şemal Sahip de Süleymaniyeli bir sanatçıydı. Ama Kerküklü bir Kürt sanatçı hiçbir zaman ne e, Kürtçe bölümünde ne Türkmence bölümünde şey e, türkü veya şarkı söylemedi.
Yoktur tabii.
Yok.
O zaman noktayı koyabiliriz. Yani Kerkük'ün Türk kimliğini.
Ama ama bizim türkülerimizi demin de hoca söyledi.
Evet.
E, sözünü değiştirip Kürtçe sözü. Bizim en meşhur, en sevilen türkümüz Beyaz Gül, Kırmızı Gül.
Kırmızı Gül, evet.
Onu tuttular, değiştirdiler, üzerine Kürtçe söz yazdılar, okumaya başladılar.
Hocam bir de şöyle bir şey var. Yani e, evet, son yıllarda e, benim de çok duygulandığım, çok önemsediğim bir hadise. Yükselen bir Türk halk musikisi var.
Evet.
Türkülerimiz yükseliyor.
Evet. Yani kendimize geliyoruz.
E, bütün, evet, kendimize geliyoruz ama e, bizim bu Türkmen türkülerimiz, Kerkük türkülerimiz e, nedense Türkiye'de, e, yani onlar da bizim vatandaşlarımız ama Güneydoğulu bazı sanatçıların okuması yüzünden sanki Urfa türküsü, sanki Diyarbakır türküsü gibi algılanıyor.
<laughs>
Yani o bizim güzelim Türkmen gelini türkümüz vardır.
Evet.
Gelini gelini Türkmen gelini.
Evet.
Bunu işte Kürdün gelini e, gibi değiştiriyorlar.
Maalesef. Evet.
Ve zannediliyor ki e, bunlar e, Kürtçe e, veya işte e, o bölgenin türküleri zannediliyor.
Evet.
Oysa tamamı tamamı Türkmen e, türküsü.
Evet.
Hatta e, o tınıda, müzik musikideki o tınıda e, bir bazıları da Azerbaycan zannediyor.
Evet.
Çünkü e, benzi Türk dünyası olduğu için, ortak kültürümüz olduğu için e, lehçemizde de Türkmen lehçesinde ve Azerbaycan lehçesinin birbirine yakın olması asabıyla de bazı Kerkük türkülerinin de Azerbaycan mahnısı olduğu zannedilir.
Diyor. Tabii köken aynı yerden geldiği için.
Ee, burada bir uzman var.
Evet, evet.
Bu işin e, siz senelerinizi bu işe verdiniz. E, bu konuları bize birkaç örnekleriyle söylerseniz hatırlatınız.
Yavuz Hoca, şimdi ben şeyden başlayayım. Bir defa e, Kerkük türkülerinin Türkiye'ye gelen geldiği tarihten başlarsak bin dokuz yüz ellili yıllarda e, abilerimiz Türkiye'ye tahsil için geldiklerinde e, birçoğu Allah'ın rahmetine kavuştu.
Evet.
İşte Ercüment Avcı, Adnan Osmanoğlu, e, Nizam Bayraktar. Bunlar e, rahmetli, hep rahmet de diyorum da Sarı Sözen'le tanışıyorlar.
Evet.
Sarı Sözen biliyorsunuz bu Türk halk müziğinin piri ve bu işi yani hakikaten derleyen, köyden dolaşan büyük bir hoca.
Evet, o derleyen, köy köy dolaşan Muzaffer Sarısözen. Evet.
Onunla tanışıyorlar. İşte oraya birkaç tane türkü veriyorlar. İlk türkümüz de gene geldi Faslı Bahar. Dağlarda lala vaktidir, gözünü sevdiğim esmer. Şimdi indi piyala vaktidir diye. Bu türkü ilk repertuara giren türkümüz. Ondan sonra bin dokuz yüz elli altı senesinde rahmetli Abdülvahit Küzecioğlu geliyor Türkiye'ye turist olarak. Evlerinin önü yonca. O zaman işte e, Türkiye'de bir çığır açtı bir türkü, bu türkü.
Evet.
Onu veriyor birkaç türkü daha. Sonra ikimizin gelişi var bin dokuz yüz elli sekizde Türkiye'ye. Beraber Ankara Radyosu, İstanbul Radyosu'na birçok türkü verdik.
Altın Hızmayı da orada okuyorsun.
Altı Hızma da onlardan bir tanesi. Ve ondan sonra e, bu türkülerimiz devam etti radyoda, radyoya vermemiz. Sonra işte e, Nida Tüfekçi, Allah rahmet eylesin. Bir de Sayın e, sevgili Özbek sayesinde bu türkülerimizin çoğu bugün T R T repertuarında hepsi kayıtlıdır.
Evet.
Yöresi Kerkük olarak ve notaya alan belli, evet, e, dediğim gibi yöresi belli. Yani bunlar bizim tapumuz. Bunu kim ne derse desin değiştiremez.
Evet.
Bunu değiştirirse şey var. Bir de benim kitabım var. Unuttum getireyim. yüz elli tane Kerkük türküsü nota, notasıyla birlikte. Kimden alındığı, yöresi belli zaten. Hepsi Kerkük türküsü. Bunlar bizim artık kimse bunu inkar edemez. Ama alıp okuyorlar. Dediğiniz gibi başka yörelere mal ediyorlar. Bir örnek vereyim. Ben bin dokuz yüz altmışlı yıllarda Nuri Sesi Güzel'e aynaya baktım. Ee, şeyini verdim. Bir de Erbilli bir sanatçı kardeşimiz var, Muhammed Ahmet Erbilli'nin yapmış olduğu bir beste. Yalla şoför aparmanı Kerkük'e tez yetirmeni.
Evet.
Bu beste tabii. O zaman sırf Kerkük adı geçiyor diye ben bunu e, derledim. Şey Nuri'ye verdim. Seneler sonra İbrahim Tatlıses bunu okudu. Ben seyretmedim.
Ama orada Kerkük ismi yoktu.
Hayır, en üzüldüğümüz şey, beni Kerkük'ten aradılar. Ya ben adam biliyor benim. Kendi plağın altında derleyen Abdurrahman KIZILAY yazıyor. Bunun yanında da benim birçok tane eser, bestemi okumuş İbrahim Tatlıses. Demiş şey, Azerbaycan, bir Azerbaycan türküsü okuyayım. Ya nasıl dersin? İçinde Kerkük geçiyor. E şimdi ne diyeceksin?
Ama <clears throat> hocam hatırladığım kadarıyla Tatlıses onu okurken içinde Kerkük kelimesi geçmiyor.
Yani bilmiyorum ki. Geçmiyor, değiştirdim.
Evet, yallah şoför yallah diyor ama
Bilmiyorum o gece. Aparmanı ama ne diyecek? Harı, harı, hara diyor.
ama Kerkük'e yapar demiyor. E yani o Kerkük cümlesi yok orada.
İşte bilmiyorum o, çünkü esasında şeyinde var.
Evet, orijinalinde var.
Orijinal planında var yani, bunu ne yapabilir ki yani o o tapu bunu değiştiremez. Kendisi şey yapmış.
Evet, bu tapu deyince aklıma e, Kerkük'teki işgalden sonra e, peşmergelerin, çapulcuların tapu dairelerini basarak oradaki evrakları yakmaya, e, yağmalamaya çalışmaları e, gözümün önüne geldi.
Evet. Hı.
Biz e, televizyonumuzda bunu birkaç defa verdik ama e, yani bu evraklar ortadan kaldırılmış olsa bile, resmi evraklar e, yağmalanmış olsa bile e, Kerkük'ün tapusu, Kerkük'ün sanatı, türküleri, mahnaları, evet, tabii.
Evet. Bu arada ben girebilir miyim? Şimdi Kerkük'ten son zamanlarda bana bir hoyrat geldi ve birçok televizyon programında da okudum. Hoşuma gidiyor. Yani Tam tam şeyine göre ha.
Evet, biz bize şimdi de şimdi okuyalım.
Şimdi ne diyor?
Hı.
E, Kerkük'ün kapısını biz kurduk yapısını. Yüz bin peşmerge gelse vermerik tapusunu.
Tapusunu.
Ha. Bunu okudum da yani ben kara tapusunu hatta orada konuşuyorum bir de birçok programda konuştum da. Kara tapu dediğimiz orijinal tapusu bizde.
Evet.
Bunun şey yapamazlarsa Londra'da da var esas İngiliz söm
Ankara'da da var.
Tabii, tabii.
sömürgesi, bir de Ankara'da var dedim ben
Osmanlı
Evet.
burada ha.
arşivlerinde de
Evet, bunu
Yani
var.
siz e, Türk Ocakları'nın evet konserinde de söylemiştiniz.
arşivlerde ha orada da söyledim değil mi? Evet, konserde de söyledim. Evet.
E, ama e, siz yüz bin peşmerge gelse e, vermeyiz tapusunu diyorsunuz ama ne yazık ki neredeyse altı yüz bin işgalci e, geldi.
Yani evet. Tapusunu dedim. Getirdiler. Evet. Evet.
Siz tapusunu vermiyorsunuz, onlar gasp etmeye çalışıyor ama yine de değil yüz bin, e, altı yüz bin, bir milyon e, işgalci de gelse e, Kerkük'ün tapusunu vermeyeceğiz diyorsunuz.
Ama onlar gel biraz çalışıyor maalesef. Hiç. Evet. Gene kebş vermeyiz. Vermeyiz. Ölürüz de vermeyiz o güzelim top <laughs> memleketi.
Elbette, elbette öyle olacak.
Evet.
Ee, evet İnci, tabii.
Bir ekleme yapayım ben hemen.
Hı.
Ee, gerçekten Türkmenler bu konuda, Kerkük konusunda çok hassaslardır. Hatta e, Saddam düştükten sonra e, Kuzey yönetimi e, Türkmenlerin evlerini satmaları halinde normal fiyatının iki katı e, ücret ödeyeceğini bildiriyordu.
Evet. Evet.
Ancak e, Türkmenlerden çok cüzi bir kaç aile belki satmıştır. Onun dışında hiç kimse e, evini satmadı.
Sattıysa da Türkmen'e sattı yani.
Ta, sattıysa da Türkmen'e sattı.
Evet, evet. Doğru.
Evet.
Evet.
Kürt'e satılmadı. O yüzden zaten e, Kuzey yönetimi bu işin böyle hallolmayacağını anladıkları için tuttular işte Türkiye'den, e, İran'dan ve e, Suriye'den getirdikleri e, Kürtleri e, Kerkük'e yerleşti.
Suriye'de. Stadyumlara, stadyumlara bilmem nereye yerleştirmeye çalıştılar.
Stadyumlarda bunlar, evet. Bunlar videoları çekildi, programlar yapıldı
Evet.
Evet, biz bunları yansıtıyoruz.
tek tek. Evet.
Şimdi hocam, o kitabınızdan söz ettiniz.
Evet.
Ee, İnci hemen notunu alıyor. Önümüzdeki programda biz bu sizin kitabınızı Kerkük'ün Tapusu.
Tabii. Tabii, evet. Kerkük türkülerinin tapusu, çünkü onun içinde Kerkük'ün her şeyi var.
Ee, evet.
Horyatlarımız bizim hayatımız, bizi ayakta tutan hoyratımız. Yani ben her yerde söylüyorum. Bugüne kadar ayakta kaldıysak o türk, türkülerimiz, hoyratlarımız sayesinde. Kerkük'te bilmem rastlamadınız. Yani küçüğünden büyüğüne her kimi görsen sana muhakkak bir horyatla merhaba diyor. Yani Kerkük'ün derdini, çilesini horyatla anlatmaya çalışıyor. Bu, bu ben bilmiyorum.
Evet.
Horyatlar bizim tapumuz değil, her şeyimiz.
Evet. Değerli seyirciler, önümüzdeki programda e, biz Sayın Abdurrahman Kızılay'ın e, Kerkük Türküleri adlı kitabını e, seyircilerimize paylaşacağız. Bir de size bir müjde de vermek istiyorum. Aynı zamanda önümüzdeki haftadan itibaren Kerkük Kerkük programında her hafta on tane albüm vereceğiz. Bu albüm yine e, saygıdeğer hocam Abdurrahman KIZILAY ve Mehmet Özbey'in birlikte hazırladıkları o Kerkük Hoyratları albümünden e, her hafta Kerkük Kerkük programında on seyircimize e, onları e, hediye edeceğiz.
Evet.
Evet İnci, başka neler var?
Şimdi e, ben tekrar e, Irak'a dönmek istiyorum. Şimdi e, Irak Ulusal Meclisi'nde şu anda bir kriz söz konusu. Bağdat e, yönetiminde. E, Şii, e, şu anda hükümette olan Şii yönetimiyle Sünni Araplar ve Kürtler arasında bir anlaşmazlık söz konusu. Her an yani hükümet e, kendini feshedebilir. Yani o duruma geldi. Kürtler e, petrol yasası ve Kerkük referandumunda çok ısrar ediyorlar. E, Sünniler de e, Baasçıların, eski Baasçıların e, tekrar göreve geri dönmeleri konusunda çok ısrar ediyor. Ancak hala bir e, uzlaşı sağlanmış değil. O yüzden e, Maliki de bu durumdan da bir çıkmaza girdi ve her an hükümet düşebilir. Onun dışında Maliki'den bahsettik. E, Ağustos'un ikinci haftası e, Maliki e, Sayın Erdoğan'ın e, çağrısı üzerine, daveti üzerine Türkiye'de olacak.
Türkiye.
E, güvenlik konularını e, görüşeceklerini bildirdi Maliki. Ee, Irak'tan verebileceğim güzel bir haber de işte Irak e, milli takımının işte a, a, geçen iki gün önce Asya Kupası'nı kazandılar.
Hmm.
Ee, Güney Kore ile bir maçı Güney Kore'yi yenmeleri sonucunda finale yükseliyorlar ve Suudi Arabistan'la bir maç gerçekleştiriyorlar.
Evet, final maçtı.
Orada da bir sıfır kazanarak e, Asya Kupası'nı elde ediyor.
Bu maçı da aldılar.
Tabii Irak halkı için bu bir sevinç. Yani hiçbir milliyet ayrımı olmadan e, her yerde insanlar Irak bayrağını alıp sokaklara çıkıyorlar ki sokağa çıkma yasağı olduğu halde. E, bölgeden verebileceğim tek güzel haber budur.
Sevgili İnce, yanılmıyorsam bugün gazetelerde de var. O golü atan e, Yunus da Türkmen diye geçiyor gazetelerde.
Yunus, evet, Kerküklüdür.
Evet.
Ben Kerkük Araplarından olduğunu biliyorum
Evet.
Ha, yani, ama ne güzel Türkmen adı geçiyor da
ama Türkmen de olabilir. Evet, evet,
Evet,
yani.
evet.
Kerkük'ün, Kerkük e, demek ki e, bu Irak'ın Asya şampiyonluğuna Kerkük damgası
Türk ama Kerküklüdür, evet.
Damgası.
vuruldu.
Kerkük damgası vurdu, evet.
Evet, adı Yunus olan Kerküklü bir kardeşimiz e, bu kupaya, bu şampiyonluğa damgasını vururken aynı zamanda Irak'ın suni olarak bölünmesine Irak halkının nasıl da karşı çıktığı, gerektiğinde bir e, millet olarak bir araya geldiğini, e, o Her gün acılar çeken kanın, gözyaşının e, oluk oluk aktığı Irak'ta futbolun e, bir bütünlüğe, milletin bütünlüğüne, devletin bütünlüğüne e, sergileyen bir e, unsur olduğu da ortaya çıktı.
Evet.
E, hocam e, futbol elbette insanlarımızı son yıllarda milli heyecanlara e, götürüyor ama e, sporun spordan daha önce türküler var elbette.
Evet.
E, türkülerin de e, milli unsuru ayakta tuttuğu evet, hep bilinir. Yüzlerce, binlerce yıllıktır türkü.
Doğru.
Ben e, bir de şeyi öğrenmek istiyorum. E, Kerkük'te ve Irak coğrafyasında, işte Irak'ın kuzeyinde ayrı bir oluşum ve Sünni, Şii şeklinde de bir Suni ayrılık yapılmaya çalışılıyor. Oysa biz biliyoruz ki e, Türkmenin Şiisi de Sünnisi de bu türküleri dinliyor.
Dinliyor tabii.
Yani türküleri bir olan, türküleri bir olan, hoyratları, ağıtları, sevinçleri bir olan milleti Şii, Sünni diye ayırmak e, mümkün değil.
Ayrım ayrımız yok. Evet. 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 Doğru. Mümkün yani bir tek bir bizi de yani <laughs> bir bütün halinde Türkmenleri ancak hoyrat şey yapıyor ama mezhep mezhep ayrı ama şey Türkmen şey geldiği zaman hoyrat türkü bu işin içinde hakimiyetini kuruyor.
Evet. Evet.
Yani burada bir ayrım yoktur. Yok bu Tuz Hurmatlıdır, bu Erbillidir. Erbil'e git gene ki aynı hoyratları dinlersiniz. Tuz Hurmatı'ya git. O tarafta işte Şii kardeşlerimiz, bu tarafta Sünni, Kerkük'te öyle.
Aynı hoyratlar vardı.
Hiçbir ayrım yoktur. O da aynı türküleri okur. Biz de aynı türküleri okuruz. Radyoda beraber sanat etkinliklerinde hep beraber karşılıklı horyatlar söyleriz. Müsamerelerde öyle. Ramazan aylarında bu Kerkük'te meşhur zarf oyunları vardır. Boncuk saklama hikayesi gibi.
Evet.
Yani karşılıklı söylenen hoyratlar. Burada e, en güzel bizi birleştiren gene ne oluyor? Müzik, türkü, hoyrat.
Evet.
Yani spordan da önde geliyor. <laughs> Onu söyleyeyim.
Evet, spordan da elbette spordan da önde geliyor ama e, bu haftaki evet gelişme, yani Irak'ın e, bir de Irak'ta e, Saddam'ın oğlunun işkence ettiği futbolcular vardı.
Evet. Önde, önde geliyor. Evet. O da tabii şey, evet. Evet. Irak için çok önemli. Ya evet.
Evet, evet.
İlk defa böyle bir şey oldu ama e, Suudi Arabistan'ı yenen takımın içerisinde o golü atanın Kerküklü olması e, bizim için e, tevaffuk diyelim, mutlu e, bir tesadüf, bir rastlantı değil.
Güzel bir şey tabii. Evet, evet.
Demek ki Irak'ı Irak yapan unsuru, Irak'ı bir devlet halinde tutan, toprak bütünlüğü, üniter yapısının koruyan e, en önemli etkenin Türkmenler olduğu bir kez daha ortaya çıkmış oldu. Efendim bize e, son hangi türküyü e, okuyacaksınız? E,
Son, son. Meşhur benim
Aynaya bak.
İlk göz ağrılarımdan birisi. Aynaya baktım, saç beyaz olmuş, okuyalım da.
Evet.
Gene saçıma baktıkça.
Aynaya bak. Saç beyaz olmuş.
<laughs> Evet.
Evet, bu saçları da e, bu türkülerle ağarttınız.
Evet. Evet. Evet.
Biz programımızı aynaya baktım saç beyaz olmuş da e, bitireceğiz ama e, Türkmeneli coğrafyasına, Kerkük'e, vatanınıza, baba toprağınıza, ata toprağınıza bir mesajınız var mı?
bin dokuz yüz. Evet. Mesajım biraz sabırlı olmaları, biraz dayanmaları, birlik olmaları. Zaten birliğiz de yani onu herkes bize burada diyor ki işte siz birlik değilsiniz. Buradaki büyüklerimiz işte ne yapalım siz üçünüz, bir, üç kişi bir araya gelemiyorsunuz falan. Biz geliyoruz. Bir day, dayımız istese üç kişiyi değil, üç milyonu da bir araya getirir değil mi?
Evet.
Eğer isterse.
Elbette, elbette.
Onu bekliyoruz zaten dayımızdan. Bizi yalnız bırakmasın. Türkmenler de güvensinler. Dayıları hiçbir zaman onları yalnız bırakmayacaktır. Allah'ın izniyle.
Sadece dayıları değil, e, emmileri, e, yeğenleri.
Ammileri, dayıları ama dayı, dayı kastettiğimde yani tabii.
Evet, o dayı e, cümlesin, kelimesinde.
Tabii ya dayı çok geniş bir şeyi kapsıyor. Evet. Allah yardımcınız olsun. Yani hakikaten sevgili Türkmenler durumunuz çok zor biliyoruz. Bakmayın biz burada yaşıyoruz ama sizin kadar acıları biz de çekiyoruz. Allah sizleri korusun. Kurtuluş yakındır inşallah.
Amin.
Saygılar sunuyorum.
Amin. E, İnci, programı e, sen kapatıyorsun. Değerli seyirciler, e, bir Kerkük Kerkük programının da sonuna geldik. Yine bir e, Kerkük e, türküsüyle bitireceğiz e, sevgili Abdurrahman KIZILAY hocamızın. Efendim, önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Ülküyle kalın diyorum. Sözleri İnci'ye devrediyorum.
Evet, ben de e, Sayın Kızılay'a çok teşekkür ediyorum.
Estağfurullah, ben teşekkür ediyorum.
Türküleriyle ve e, Kerkük'ün o kültürel yapısını ve Kerkük'ün aslında nasıl bir Türk şehri olduğunu çok güzel bir şekilde bize anlattınız.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum.
Estağfurullah.
E, gelecek hafta tekrar görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.
Göze yar sürme çekmiş göze yar.
Teşekkür ederiz. Biz teşekkür ediyoruz. Sizden Allah razı olsun.
Ceyran balası tekin yaylağın düze yar. Türkmen atlısı tekin konak olan size yar.
Küsmüşem, küsmüşem, barışmaram da gelmem size yar. Bir toy olsun, bir toy olsun, bir bayram onda gelmem size yar. Oturağın dizbediz, oturağın dizbediz, göz dikağın göze yar. Oturağın dizbediz, göz dikağın göze yar, göz dikağın göze yar. Dergah senden kim geçti? Kim eğlendi, kim geçti? Neçe han, neçe sultan tahtını bıraktı geçti. Bu dünya, bu dünya bir penceredir, her gelen vakti geçti. Gülün destesi beş paraya, onun da vakti geçti. Yar beni, yar beni kül eyledi, külüme bastı geçti. Külüme bastı geçti, külüme bastı geçti. Aynaya baktım, saç beyaz olmuş. Aynaya baktım, saç beyaz olmuş. Neden rengim sararmış solmuş? Neden rengim sararmış solmuş? Böyle değildi, Bana ne olmuş? Böyle değildim, bana ne olmuş? Ağla gözlerim, sızla gözlerim, sen bu halıma, sen bu halıma. Ağla gözlerim, sızla gözlerim, sen bu halıma, sen bu halıma. Hayatım geçti, görmedim safa. Hayatım geçti, sürmedim safa. Yalancı dünyada olur mu vefa? Yalan dünyada olur mu vefa? Yarimden gördüm binlerce cefa. Yarimden gördüm binlerce cefa. Ağla gözlerim, sızla gözlerim, sen bu halıma, sen bu halıma. Ağla gözlerim, sızla gözlerim, sen bu halıma, sen bu halıma.